Anneler gününe sayılı bir zaman kaldı. Siz hala annenize bir şey almadınız mı? İşte bu haberimiz tam size göre. Bir sürü seçenek var. Artık ne alacağınıza siz karar verin. Onlar bizim başımızın tacı. Peki onlara siz neler almak istersiniz? Buyurun haberimizi izleyin. Efendim, Anneler Günü'ne çok az bir zaman kaldı. Siz hazırlığınızı yaptınız mı?
Evet. Yani ben de annesini seven, sayan, değer veren e, bütün evlatlar gibi kendi annem için de e, onu mutlu edecek bir hediye aldım. Pazarın gelmesini ben de dört gözle bekliyorum.
Hı hı. Ne aldınız peki?
E, çok severek kullanacağını tahmin ettiğim bir terlik aldım kendisine.
Bu yıl geçen yıllara nazaran daha pahalı mıydı aldığınız hediye? Ee, nasıl buldunuz fiyatları?
Evet, hayat pahalı bayağı oldu gerçekten. Yani bayağı fiyatlar yükseldi.
Hı hı.
Yani mesela bir tişörtü otuz beş kırk T L'ye alırken artık elli altmış T L'ye bulduğumuz tişörtler bile oldu yani gerçekten.
Hı hı. Bu da bütçeni, bütçenizi herhalde biraz zorladı.
Yani bayağı. Aynen maalesef. <laughs>
Peki buradan annenize e, bir sevgi mesajı göndermek ister misiniz?
Tabii ki annemi çok seviyorum. İnşallah uzun zaman bizimle beraber yaşamını sürdürür. Onu çok seviyorum.
Sürpriz.
Sürpriz, onun yanında söylemek istemiyorsun.
Evet.
Hediye hazır mı?
Hazırlanacak, gidecek.
<laughs> Şu an annen yanında olduğu için söylemek istemiyorsun galiba.
Aynen öyle.
Peki hemen annene dönelim. Merhaba.
Merhabalar.
<laughs> Siz annenizle alışverişinizi yaptınız mı? Tamam mı hazırlıklar?
Şimdi sürpriz hediyelerimizi aldık tabii. Önceden alıyoruz ki son zamana kaldığımızda yığılma olduğu için şimdiden aldık hediyemizi.
Tüm hazırlıklar tamam.
Evet, tüm hazırlıklar ha- tamam. Bu arada bütün annelerin anneler günü de kutlu olsun.
Bütün annelerin anneler günü kutlu olsun.
Alışverişinizi yaptınız mı anneler günü?
Yapıyoruz, daha yapıyoruz. Daha almadık aslında annemize ama bakıyoruz daha.
Hı hı.
Yani
Özellikle kafanızda bir şey var mı almak için?
vallahi anneme şimdi telefon niyetimiz de var. Bugün hatta baktık, telefona gittik baktık. Alacağız kısmet olursa telefonu alacağız yani. Yani zaten anneler değer ya. Anne her şeye değer. Anne sonuçta annedir yani. Babalar günü de gelsin. Ondan sonra babalar kendilerden bekleyeceğim ondan sonra. <laughs> Tabii bu işler böyledir yani.
Anneler gününe çok az bir zaman kaldı.
Evet.
Hazırlıklar tamam mı?
<chuckles> Tamam, evet. Çocuklarım çok heyecanlı, ben çok heyecanlıyım. Tabii ki bunlar bir vesile. Çocukların kendi yaptığı şeyleri, kendi, eee, okulda, eee, ürettiği şeyleri hediye etmeleri benim için çok büyük bir şey, güzel bir şey. Daha mutlu oluyorum.
Hı hı.
Öyle, güzel.
Maddiyatla alınanlardan çok daha değerli değil mi?
Çok çok daha değerli, evet, benim için. Çünkü onların bu yaşları bir daha geri gelmeyecek. Kendi elleriyle, minicik elleriyle yaptıkları şeyler, hani, beni çok duygulandırdı. Güzel, iyi bir anneler günü. Hayatımda aldığım en güzel hediyeydi ikisininki için de.
Hı hı.
Güzeldi yani.
Peki siz e, kendi annenize veya yakınlarınızda anne gibi gördüklerinize hediye aldınız mı?
Tabii ki onlara da ama şu an biz, eee, uzaktayız onlardan. Onlar Türkiye'de, onları çok seviyoruz. Özledik. Hepsini çok seviyoruz.
Buradan da onlara mesaj gönderebilirsiniz.
Çok çok seviyorum onları. Hepsini çok çok ellerinden öpüyorum. Öyle. Keşke yanımızda olsalardı. Daha, eee, güzel bir anneler günü olurdu ama olsun. Gönüller bir olsun.
Alacağım daha. Spor ayakkabıya ihtiyacı vardı. Onu düşünüyorum almayı. İşte ufak tefek bir şeyler almaya çalışıyoruz. Annelerimiz başımızın tacı. Allah başımızdan eksik etmesin.
Hı hı. Peki ona buradan bir mesaj göndermek ister misiniz?
Ee, annem kendisine iyi baksın, mutlu olsun. Hayat çok kısa. Güzel güzel yaşasın.
Annenize hediye aldınız mı?
Hayır.
Henüz almadınız.
Evet.
Peki kafanızda tasarladığınız bir şey var mı?
Ee, kesin olarak yok.
Hı hı. Peki bu yıl e, anneniz için belli bütçe ayırdınız mı?
Hayır.
Ayırmadınız.
Ne de olsa baba yardım ediyor diye alınacak hediyeye. Bütçe olarak.
Babayla birlikte alınacak.
Aynen.
Peki e, genelde çiçek alır mısınız yoksa farklı hediyeler mi seçersiniz?
Ee, geçen defa çiçek alındı. Bu defa farklı bir şeyler düşünüyoruz.
Hı hı. Peki buradan annenize mesaj göndermek ister misiniz kameralar aracılığıyla?
<laughs> Annem kendisi burada. Kendisini çok seviyorum zaten.
Anneler gününün bir gün değil de her gün yani. Mesela annesi uzakta olan özlem çekenler var. Anneler günü onlar için daha çok özel bence. Yani.
E, satışlarda genelde anneler gününe özel ne gibi ürünler satılıyor?
Yani bizim sektörümüz iç çamaşırı olduğu için daha çok e, iç çamaşırı daha az ama pijamada daha çok yoğunluk var.
Pijama, gecelik.
Gecelik pijama evet. Belki evet sütyen o kadar.
Hı hı. Son gün e, genelde artış olur mu bu yönde yoksa?
Olur, son dakika müşterilerimiz var. E, Ne alacağım telaşıyla böyle son dakika pijama alayım bitsin falan var yani. <laughs>
Her şeyimiz tamam. Biz okulumuzda hediyemizi yaptık ve hediyeyi aldığımda çok mutlu oldum. Çok duygulandım. Bir tane oğlum var.
Hı hı. İlk anneler günü hediyesi miydi bu yoksa daha önce de aldınız?
Daha önce de aldım.
Hı hı.
Geçen yıl da aldım. Bu yıl ikinci oldu. Ve en güzel hediyeleri olduğu için her şeyi saklıyorum.
Çok değerli değil mi?
Çok çok her şeyden önemliler.
Hı hı. Peki siz kendi annenize veya anne gibi gördüklerinize hediyelerinizi aldınız mı?
Aldık. Hepsini aldık ama biz burada gurbette olduğumuz için kargo yoluyla ulaştıracağız. İnşallah onlar da kabul edecekler.
Buradan onlara mesaj göndermek ister misiniz?
Tabii ki onları anneler oldukları için, bizleri bahşettiği için Rabbim onlara her şey için çok çok teşekkür ediyoruz.
Kıyafet, ayakkabı, çiçek, özellikle hangisini tercih ediyorsunuz genelde?
Ayakkabı bulabileceğime inanıyorum o yüzden daha kolay bulabileceğim.
Hı hı. Peki anneler için bir mesajınız var mı?
Annemi çok seviyorum.
Allah eksikliğini göstermesin.
Minikler annelerine yaptıkları hediyeleri anlattı, sevgi mesajlarını kameralarımız aracılığıyla iletti. Verdin mi annene şimdiden hediyesini?
Evet. Anneler gününde vereceğim.
Anne seni çok seviyorum.
Annene hediyeni aldın mı?
Aa, kendim yaptım.
Kendin yaptın. Şimdi şu an annen duymayacaksan bize söyle ne yaptın, nasıl bir şey yaptın?
Evimde. Şey böyle çiçek var. Ona bir şiir yazdım.
Hı hı.
Üstüne onu da ver, verdim. Dün.
Onu dün verdin ama geri kalanını
Geriye kalanı aha,
pazara mı saklıyorsun? Çok sevinecektir eminim.
bilmem. Belki.
Anneciğim seni çok seviyorum. Anneler günü kutlu olsun.
Annene hediyesini aldın mı?
Aldım.
Ne aldın?
Ne aldım? Kart yaptım.
Kendin yaptın. Nasıl bir kart bu? Neler yazdın üzerine?
Canım annem seni çok seviyorum. Sen benim için en değerli şeysin.
Yazdın. İçinden geçen sevgi sözcükleri bunlardı. Peki şu kameralara da bakarak bir mesaj daha yollar mısın annene?
Canım annem seni çok seviyorum. Sen bana bu kadar zamandır emek verdin. Çok teşekkür ederim.
E, bu sene geçen seneki yoğunluğun daha biraz daha üstündeyiz. E, memnunuz satışlarımızdan. Tüm annelerimizin Anneler Günü'nü şimdiden kutluyoruz.
Satışlarımız şu anda altının yükselmesiyle ve euronun sterlinin yükselmesiyle tabii ki birazcık düşüşte ama yani saattir, e, çelik takıdır, gümüşte biraz artışımız var. E, Altın satışlarımızı da insanlar hep uyguna gidiyor şu anda. Yani yüz elli T L'den başlayan fiyatlarımız olduğu için hep yüz elli T L'den olan şey, kolyelerimize, künyelerimize falan gidiyor insanlar. Yani yüksek meblağda bir şeyler satmamız şu anda güç durumda. Ama yine de Allah'a şükür birazcık canlanma var. Ay başına da gelmesiyle güzel oldu yani bizim için.
Hı hı. Peki geçtiğimiz yıllara nazaran kıyaslarsak?
Geçtiğimiz yıllara nazaran bakarsak tabii ki bir düşüşte. Çünkü yani sevgililer gününde de yılbaşında da çok iş yapamadık doğruyu söylemek gerekirse. Ama yine her sene olduğu gibi bugünlerde rağbet olur. Yine onun canlılığından yararlanıyoruz ama yine bir düşüş var tabii ki.
Anneler Günü yaklaştık sonra paketler çoğalıyor. Annelere, anneannelere, bakıcı annelere, kayınvalidelere, mahalledeki işte komşuya olsun veya büyüğü olsun, kimsesi olmasın vesaire vesaire ekleniyor bu liste. Güzel e, olaylar bunlar tabii ki. Hatırlanmak, her zaman hatırlanmak güzel. Özel günde herkes bekliyor herhalde. Güzel gidiyor paketlerimiz. Bu yıl erken kutlanıyor. Biliyorsunuz Mayıs ayının ikinci pazarı Anneler Günü. Bu yıl sekiz Mayıs'a düşüyor.
Çok hafif bir bocalama var insanlarda ama bu hafta mı diye soruyorlar sürekli. Oysa bütün basın, görsel, yazılı günlerdir bunu tekrarlıyor aslında ama yerleşmiş bir olgu var. Hep on beşi gibi, on üçü, on dördü gibi alışmışlar. Onun dışında her şey çok güzel.
Anneler Günü'nün vazgeçilmezidir çiçekler ve tabii ki çiçekçiler. Çiçekçilere uğramadan geçemeyiz. Hiç hediye almasak bile hani kalbimizden geçen o öpücüğü, o el öpücüğünü ya da yanak öpücüğünü verirken bile yanında bir tutam çiçek vermeyi ihmal etmeyiz. İşte çiçekçilerden bir demet.
She gave me life, showed me what was right, taught me not to fight the battles that weren't worth the fight. Right from the start, she held me close.
E, genelde bizim Türk toplumunda son gün olayı vardır.
Evet. En azından sipariş var mı o güne?
Şimdilik yok. Şimdilik bir şey yok. Yani biz elektriğimizi, suyumuzu, telefonumuzu son gün e, ödemeye alışık bir toplum olduğumuz için genelde son gün olur, pazar günü olur yoğunluk. E, sevgililer günü gibi tabii e, böyle harıl harıl hummalı bir hazırlık olmaz. Çünkü sevgililer günü üç gün beş gün önce, bir hafta önce siparişler veriliyor, titizleniliyor. Annelere karşı tabii yine bir hassaslık, bir titizlenme var ama yani sevgililer günü olayı gibi böyle bir aşırı yoğunluk olmuyor. Ama yine de e, fena değil, Allah bereket versin yani. Sevgililer gününün kalıp bir çiçeği vardır. Gül ve orkide. O zaman hummalı bir gül orkide dizaynları hazırlarız. Ama anneler gününe, çünkü insanlar e, bir sevgilisi var. Ama annesine, halasına, teyzesine, ne bileyim ablasına, e, yakın bir komşusuna dört beş tane birden insanlar hediye alıyor. Dolayısıyla küçük ufak e, pahada e, da boyda da hafif şeyleri tercih ediyor insanlar bütçelerine göre. Yani.